Canlı Canlı Cash kanalından merhaba dostlar. Ben Cash Coin. Bugün Gameplay için 4 tane maçı yorumlayacağız. Özellikle günün ikilerine dikkat etmenizi tavsiye ediyoruz dostlar. Özellikle ekstra olarak da temsilcilerimize şimdiden başarılar diliyoruz. Onların da maçlarını listemize aldık. Onların da maçlarını yorumlayacağız. Herkes hazırsa yayınımıza beğeni atalım ve Gameplay hoş geldin.
Hoş bulduk. Teşekkürler Keşköy'ün. Evet, senin de söylediğin gibi bugün için temsilcilerimizin ikinci maçları var arkadaşlar. Biliyorsunuz ilk maçları zaten yorumlamıştık bahis anlamında. Güzel de kazandığımızı düşünüyorum. Hatta günün ikilisi olarak hem Galatasaray hem Fenerbahçe maçını söylemiştik. Başarılı bir şekilde geldi. Şu anda da rövanş maçındalar. Umarım temsilcilerimiz maçlarını kazanır, turları atlar diye ümit ediyorum. Harici maçlarımız da güzel. Şimdiden bol şanslar.
Evet dostlar, hemen analizlere geçeceğiz ama beğenilerinizin çok çok önemli olduğunu söyleyelim. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyoruz. Evet, ilk maçımız Galatasaray AZ Alkmaar mücadelesi. Burada skor dezavantajımız var. Galatasaray'ın en az 3 fark sağlarsa maç uzatmaya gidiyor ama işi kolay değil. AZ Alkmaar'da hafta sonu hatta maçı ertelendi. Dinlenerek geldiler. Zor bir maç. Nasıl bir tercihe gittin Gameplay burada?
Evet, yani ilk maçta zaten biz ortaya tercihlere gitmiştik. 2.5 üst seçeneğini önermiştik. Nitekim başarılı bir şekilde geldi ama maalesef temsilcimiz tabii ki de maçı 4-1 gibi bir skorla kazandı. Yani kadro kalite anlamında da bayağı eksiği vardı zaten. Oyun anlamında da izlediğimiz zaman herhangi bir verim alamadık Galatasaray'dan. Ama şu anda rövanşa çıkacaklar arkadaşlar. Yani burada Galatasaray'ın en az 3 gol atması lazım. Yani 3 gol atıp hiç gol yememesi lazım ki maçın uzatmaya gitmesi için. Burada da kadrolar gayet güzel arkadaşlar. Güzel bir kadroyla çıkacak. İç sahada oynayacaklar. Tabii ki de taraftarın da desteği olacaktır muhakkak. Burada arkadaşlar ben açıkçası Galatasaray'dan bu maçta ya uzatmalara gideceğini düşünüyorum. Ya da 90 dakikada maçı Galatasaray bence bitir. Oyunda bir beklentilerim var Galatasaray'ın önünde. Çünkü bayağı bir konsantre oldular bu maça. Tabii ki de ben haliyle Galatasaray'dan iç sahada arkadaşlar maçta gol ve goller bekliyorum. AZ Alkmaar takımı da genelde zaten arkadaşlar güzel futbol sergileyen bir takım açıkçası. Ofansif gücü de bayağı bir yüksek. Zaten ilk maçta da gördük yani güzel de futbol sergilediler bize karşı. Burada da AZ Alkmaar açıkçası bize karşı bir gol bulabilir. Yani genel anlamda güzel, keyifli bir karşılaşma bekliyorum. Benim genel güven tercihim arkadaşlar ev sahibi 1.5 üst seçeneği olacak. Yani Galatasaray takım olarak en az 2 gol atmasını bekliyorum. Bu da bizim için güven tercihidir.
Evet, ev sahibi Galatasaray olarak 1.5 üst tercihini önerdi Gameplay arkadaşlar. Sizler de hemfikirseniz bol şanslar dileyelim. Buradan ikinci karşılaşmamız bu günün güven bahisi bir bahisiydi. İkinci güven tercihimizde Anderlecht Fenerbahçe mücadelesi olacak.
Bu maçla alakalı Fenerbahçe'miz avantajlı şekilde geliyor bu deplasmana. Ama haftaya da derbi var. Onu da düşünerek kendini çok yormak istemeyecektir. Bu maçı nasıl etkiler? Nasıl bir tercihe gittin Gambler burada?
Evet, yani Fenerbahçe'miz ilk maçta bizi bayağı bir sevindirdi. 3-0 gibi skorla maçı kazanmışlardı açıkçası. İç sahada çok güzel de bir performans sergilediler. Fenerbahçe'yi ben açıkçası çok beğendim arkadaşlar. Tabii ki de 3-0'ın avantajıyla şu an deplasmana çıkacaklar. Yani açıkçası ben rahat bir futbol sergileyeceklerini düşünüyorum arkadaşlar Fenerbahçe'nin. Yani ikinci yarı büyük ihtimal rotasyona gideceklerdir. Çünkü biliyorsunuz Keşkoyun da az önce söyledi. Yani derbi var. Ona hazırlıklar olacaktır muhakkak. Ama arkadaşlar ben Fenerbahçe'ye her halükarda güveniyorum. Burada deplasmanda minimum bence Anderlecht'e karşı bir gol bulabileceklerdir arkadaşlar. Tabii ki de Fenerbahçe takımı tarafından gol beklentim var. Anderlecht yönünden de baktığımız zaman arkadaşlar Anderlecht'in en az 3 gol bulması lazım. Gol yemeden 3 gol bulması lazım ki maçı uzatmaya götürmesi için. İç saha performansına da baktığımız zaman arkadaşlar Anderlecht'in de iç sahada bayağı güzel performansa sahip bir takım arkadaşlar. Tabii ki de burada Fenerbahçe'ye karşı gol ve goller bulabilir. Maçı da açıkçası uzatmaya götürmek isterler kesinlikle. Yani burada iki takımın da golleriyle arkadaşlar ben gayet güzel, keyifli bir maç geçeceğini düşündüğüm için ortaya tercihe gideceğim. Ortaya 2.5 üst seçeneği bu maçta bizim için günün güven veren ikinci bahisidir arkadaşlar. Değerlendirmek isteyenlere de bol şanslar.
Evet arkadaşlar, gollü bir maç bekliyoruz. 2.5 üst tercihi bize göre çok mantıklı. Size de mantıklı geliyorsa bol şanslar dileyelim. Buradan hemen diğer maçımıza geçeceğiz. Bodo Twente karşılaşması. Buradaki maçta hangi tercihleri öne çıkardın Gambler?
Evet, bu sene üzerinde ligini takip ettiğimiz iki takım arkadaşlar. Biliyorsunuz zaten ilk maçı KG var tercih olarak önermiştik. Nitekim 2-1 gibi skorla Twente evinde galip geldi. KG var tercihimiz de başarılı bir şekilde gelmişti arkadaşlar. Yine ben aynı tercihlere gideceğim çünkü ben bu ofansif gücüne güveniyorum. Özellikle de iç saha performansına dayanırsak arkadaşlar. Yani minimum 1-2 gol istatistiğine sahip bir takım. Tabii ki de burada rövanşa bir gol atıp yani bir gol atıp maçı öyle bitirmesi lazım ki uzatmaya gitmesi için. Ama Twente de bayağı formda arkadaşlar. Ya maçlarında gol ve golleri rahat bir şekilde bulabilen takım. Deplasmanda da güzel karneye sahipler. Açıkçası ben burada Twente'nin de minimum bir gol bulabileceğini düşündüğüm için arkadaşlar. Yine aynı şekilde KG var tercihine gideceğim. KG var tercihi bu maçta bizim için kombine tercihdir arkadaşlar.
Evet, her iki takım da birbirine gol atacağını düşündüğümüz bir karşılaşma. Hemfikirsek bol şanslar dostlar. Son karşılaşmamız Ajax St. Julius karşılaşması. Burada Ajax'ın 2-0'lık bir galibiyeti vardı geçen hafta. Bunun avantajıyla kendi sahasında maç çıkacak. Sence işi kolay mı Ajax'ın? Ne düşünüyorsun?
Evet, bu sene üzerinde Ajax'ı zaten ben defalarca dile getirmiştim. Lig bayağı bir takip edeceğiz demiştim. Nitekim de ligde çok güzel ilerleyen bir Ajax var. Nitekim Avrupa'da da güzel işler başarıyorlar. İlk maçı zaten arkadaşlar biz video tercih olarak KG varını önermiştik ama St. Louis takımının 2 golü iptal olmuştu. Ondan sonra arkadaşlar Ajax takımı bulduğu pozisyonları değerlendirdi. 2 gol atıp maçı öyle bitirdiler. Yani 2-0'ın avantajıyla şu an için sahalarında oynayacaklar. Tabii ki de bunun vermiş olduğu rahatlıkla arkadaşlar ben Ajax'ın bu maçta hem de iç saha performansına dayanarak minimum bir gol bulabileceğini düşünüyorum. Tabii ki de arkadaşlar Gülüyüz takımı gol yemeden 2 gol atması lazım ki maçın uzatmaya gitmesi için. Yani Gülüyüz takımı da açıkçası arkadaşlar bu maçta ben daha dikkatli olacaklarını düşünüyorum. Gol de bulacaklarını düşündüğüm için arkadaşlar genellikle ortaya gideceğim. Yani iki takım da gol bulmasıyla birlikte 2.5 üst seçeneğinin rahat bir şekilde geleceğini düşündüğüm bir karşılaşma. Bu sebepten ötürü de 2.5 üst seçeneği bu maçta bizim için kombine tercihdir arkadaşlar.
Evet, gollü bir karşılaşma bekliyoruz. 2.5 üst tercihi gayet mantıklı duruyor. Oranı da gayet güzel. Sizler de hemfikirseniz dostlar tercih edebilirsiniz. İki tane ana tercih, iki tane de alternatif tercihle yorumlarımızı bitirdik. Emeğine sağlık Gambler.
Teşekkür ediyorum. Evet, toplamda 2 güven, 2 alternatif olarak toplamda 4 maçı yorumladık arkadaşlar. Güzel tercihler oldu. Özellikle temsilcilerimizin maçlarına şimdiden bol şanslar dilerim arkadaşlar. Umarım maçlarını kazan rahat bir şekilde giderler diye düşünüyorum. Harici maçlarımız da güzel. Umarım full çekeriz. Herkese şimdiden bol şanslar.
Teşekkürler Gambler. Evet dostlar, beğenimizi ve yorumlarınızı merakla bekliyor olacağız. Hala kanala abone değilseniz de abone olup bildirimlerinizi açarak daha fazla içeriğe sahip olabilirsiniz. Dediğimiz gibi günün güven tercihlerini ayrı bir kasaya değerlendirmenizde fayda var. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.